Ahzâb Suresi ellinci ayeti kerimede bir de mehir istemeksizin kendisini peygambere hibe eden ve peygamberin de kendisini nikahlamak istediği mümin kadını diğer müminlere değil sadece sana mahsus olmak üzere helal kıldık diye bir ibare var ayetin ortasında. Pekala, bu ayeti kerime ne anlama geliyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin evlilik hayatıyla alakalı böyle bir ayetin nazil olmasının altında yatan temel hikmetler, temel nedenler nelerdir? Bu konuda bazı insanlar ciddi itirazlarda bulunuyorlar. Allah Resulü'nün cinsel hayatıyla alakalı Allah beyanda bulundu gibi inanan insan olarak bizim peygamberimize katiyen yakıştıramayacağımız sözlerle ithamlarda bulunuyorlar. İşte ben bununla alakalı kısa bir değerlendirme konuşması yaptım bu videoda. Merhabalar değerli dostlar, değerli izleyiciler. Bana aylar önce geldi. Belli bir sıralama içerisinde sorulara cevap vermeye gayret ettiğim için o sıralamanın içine koydum. Fakat sonradan bir baktım, meğer ki bu mesele sosyal medyada çok ciddi bir şekilde gündem olmuş. Böyle tanıdığımız insanlar da işin içine girmiş, bir takım tartışmalara, karşılıklı atışmalara vesile olmuş. Benim yeni haberim oldu bundan. Öyle olunca bu konuyu öne alayım dedim. Yoksa o sıralamada bayağı gerilerdeydi bu mevzu. Aslında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namusu bütün Müslümanların namusudur. Hepimizin namusudur. Bu zaviyeden baktığım zaman keşke daha önceden gündeme alsaydım demeden de edemedim. Hayıflandım. Pekala, mevzu nedir? Mevzu şu. Ben bir konu ele almıştım, anlatmıştım. Onun altına yazmış, yani izleyici yorumu olarak gelmişti bana. Ya sen bırak bunları da Ahzab elliyi anlat, elliyi anlatıyordu. Sonra bir başkası onun üzerine soru sordu. Bir başkası daha böyle güzel bir dille, daha böyle oturaklı, tunturaklı ifadelerle aynı soruyu sordu. E-mailime gelen sorularda da vardı. Dolayısıyla böyle farklı farklı yerlerden hem e-mailime gelen hem de farklı videolarda izleyici sorusu olarak gelen, yorumu olarak gelen bir mevzu olduğu için de gerçekten de gündemime almıştım.
Şimdi bırak sen bunları da Ahzab elliyi anlat diyen ve ne demek istediğini anlatmaya çalışacağım şimdi. İşte o konuyu ele alıyorum. Şimdi Ahzab suresinin ellinci ayeti kerimesinde Allah Azze ve Celle birkaç tane mevzudan bahsediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Bunlardan bir tanesi Efendimiz'e ve tabii ki ona bağlı olarak, yani onun örnekliği içerisinde Müslümanlara hangi kadınların helal veyahut da haram olduğu konusunda bir çerçeve sunuyor. Diyor ki bir de kendisini peygambere hibe eden, bağışlayan, peygamberin de bunu kabullendiği kadınlarla, mümin kadınlarla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a izin veriliyor. Pekala diyeceksiniz ki ne var burada? Gerçekten de önemli şeyler var. Nedir? Peygambere bir kadının kendisini hibe etmesi, bağış yapması ne demek? Bunu bugünkü kültür içerisinde, bugünkü bizim dünyamızın değerleri içerisinde ele almak, anlamak, anlamlandırmak ve bir yere oturtmak oldukça zor. Dolayısıyla buradan hareketle soruyorlar. Bu birincisi. İkincisi ise şundan dolayı soruyorlar. Madem ki evlilikten söz ediyoruz. Evlilik deyince akla gelen en önemli meselelerden bir tanesi cinselliktir. Ve bununla alakalı bir ayet-i kerime nazil oluyor. Demek ki Allah Hazreti Peygamber'in cinsel hayatına yönelik, bakın dikkatinizi çekiyorum burada, özellikle ateist olanların İslam düşmanlığıyla veyahut da İslam karşıtlığıyla çok ayrı bir yerde duran insanların itirazlarından bir tanesidir bu. Allah tutuyor Hazreti Peygamber'in cinsel hayatıyla alakalı bir ayet gönderiyor diyorlar. Bir de bunu destekleyecek, üçüncü olarak söyleyebilirim bunu. Bunu destekleyecek Hazreti Ayşe validemizin beyanları var. Hazreti Ayşe validemiz bu ayet-i kerime geldikten sonra diyor ki ya Resulallah, bana öyle geliyor ki Rabbin senin arzunu, senin rızanı, senin hoşnutluğunu tahakkuk getirmek için böyle çabuk davranıyor ve bununla alakalı sana bir ayet gönderiyor diye de bir beyanı var. Dolayısıyla bir tarafta ister ateist deyin, isterseniz İslam'a düşmanlığı zahir ve açık olan insanların İslam karşıtlığı noktasındaki açık, seçik, net argümanları arasında deyin. İşte onu destekleyen Hazreti Ayşe validemizin bu beyanı olunca olay farklı bir mahiyet kazanıyor.
Şimdi değerli dostlar, gerçekten de böyle bir şey var. Kitaplarımıza baktığımız zaman Ümmü Şerik bir, ikincisi ise Havle binti Hakim diye iki tane kadının Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip kendilerini hibe etmek istediklerine dair bir rivayetleri var bizim kitaplarımızda. Pekala neden? Mevzuyu nasıl ele alacağız? Mevzuyu ele alış noktamız İslam öncesi Arap toplumunda var ola gelen adetler olması gerekir. İşte İslam öncesi Arap toplumuna gittiğimiz zaman orada gerek toplumsal hayatta, medeni hayattaki uygulamalar, gerekse bu uygulamalar içerisinde kullanılan kelimeler veyahut da kavramlar oldukça önem ifade ediyor. Burada mehir istemeksizin kendisini peygambere hibe eden ve peygamberin de kendisini nikahlamak istediği mümin kadını, bir şey daha var, diğer müminlere değil, sadece sana mahsus olmak üzere helal kıldık diyor ayet-i kerimenin tamamında. Pekala ne demek bu? Bu şu demek. İslam öncesi Arap toplumuna gittiğimizde bazı kadınlar başkalarına mehir hakkından feragat ederekten onunla evlenmek istediğini söylüyor. Yani burada söz konusu olan bir evlenme teklifi diyebilirsiniz. Ama mehir almaksızın, mehir hakkından feragat ederekten böyle bir teklifte bulunma o toplumun örf ve adeti içerisinde çok ayıp bir şey, utanılacak bir şey. O kadının hem toplumsal statüsü adına hem de kendi ferdi şahsiyeti, karakteri, itibarı adına hakikaten insanların ayıpladığı bir şey. Mesela Hazreti Ayşe validemiz bu demin dediğim ya Ümmü Şerik'le alakalı ya da Havle binti Hakim'le alakalı mehir hakkından feragat ederekten Efendimizle evlilik yapabileceğini, kendisini hibe edebileceğini, bağış yapabileceğini söylediği an söylediği ilk cümle şudur. Ya bunlar ne menem bir kadınlar ki kendini bir erkeğe hibe etmekten haya etmiyor mu? Ne demek bu? Burada hibe etmek mehir hakkından vazgeçmek demek. Mehirsiz seninle evlenebilirim demek. Gördüğünüz gibi yani burada kavramlara ve o günkü sosyal kültürel hayata baktığınız zaman hibe etme değil söz konusu, bizim anladığımız manada hibe etme değil. Yani kendini bağışlama değil, bir evlilik teklifinden söz ediyoruz, mehirden vazgeçerek. Ve mehirden vazgeçmede o kadın için aslında o toplumda utanılacak bir şey. İşte böyle kadınlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a eş olmak, Dikkat edin, eş olmak. Onun karısı olmak o kadar önemli bir olay ki hem dünyaları adına hem de ukbaları adına. O toplumda da var ola gelen bir şey. Dolayısıyla gidiyorlar, bütün cesaretlerini topluyorlar ve diyorlar ki senden mehir almayacağız, bizi eşliğe kabul eder misin? Yani sana evlenme teklif ediyoruz diyorlar. Fakat bunu ifade ederken Kur'an'ın kullanmış olduğu o hibe kavramı var ya, işte o hibe kavramı o günkü toplumda var ola gelen bir şey. Yani o günkü insanların bildiği, gündelik hayatlarında, efendim medeni hayatlarında zaten kullandıkları bir şey. Yani orada evlenme teklifi deseydi Kur'an, yani o kavmin yabancısı olduğu bir kelimeyle, bir kavramla bu meseleyi anlatsaydı bir anlam ifade etmeyecekti en azından muhatapları noktasında. Dolayısıyla muhataplarının dilini kullanarak, onların gündelik hayattaki dilini kullanarak hibe diyor. Yoksa bizim anladığımız manada bir hibeden bahsetmiyor. Mehir hakkından vazgeçme ve bu vazgeçmeyle birlikte bütün cesaretini toplayarak Hazreti Peygamber'e eş olma şerefine nail olmak için aslında evlenme teklif ediyor. Pekala, Hazreti Ayşe validemizin o beyanına gelince, ya Resulallah bana öyle geliyor ki Rabbin kadınların değil, yani senin rızanı, senin arzunu, senin hoşluğunu, hoşnutluğunu gözetmek adına, tahakkuk etme adına çok çabuk davranıyor, bir ayet gönderiyor. Sözünü nasıl anlayacağız? Benim yorumum şu: bu konuda büyük bir ihtimalle kadınların söyleyeceği şeyler çok daha ayakları yere basacaktır. Bana göre, benim anladığım kadarıyla söylüyorum, burada Hazreti Ayşe validemiz kadın hissiyatıyla, kıskançlık saikasıyla bunu söylüyor. Yani iki tane kadın geliyor. Zaten Allah Resulü sellem çok evli. Birkaç tane eşi var o dönemde. Dört tane veyahut da beş tane bu ayet-i kerimenin indiği dönemde. Ve sonra iki tane daha kadın geliyor. Mehirsiz olarak biz sana eş olmaya razıyız, bizimle evlen teklifinde bulununca büyük bir ihtimalle Hazreti Ayşe validemizin kocasına karşı olan kıskançlık hisleri galeyana geliyor ve diyor ki orada o hissiyatıyla kocasına, eşine, Peygamber Efendimiz'e bu ayetin iniş sebebi, gerekçesi adına düşüncesini ishar ediyor. Böyle olabilir diyor. Bir başka nokta şu: mehirle alakalı düzenlemeler zaten daha önceden ayeti kerimelerde yapılmış.
Nitekim ayet-i kerimenin devamında bunu da söylüyor. Diyor ki bizim müminlerin eşleri ve ellerinin altındaki cariyeler hakkında gerekli kıldığımız mehirle alakalı hususlar zaten malumumuz olup onları size daha önceden bildirmiştik diyor bu ellinci ayetin devamında. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir istisna getiriyor. Ama seni bundan müstesna tutuyoruz diyor. Pekala neden müstesna tutuyor? İşte belki Hazreti Ayşe'ye bu sözü söyleten şey Allah Resulü'nün bu mehirle alakalı düzenlemelerden müstesna olmasıdır. Evet, o müstesnayı da toplumda hani mehirsiz bir insan yani haya etmiyor mu diyordu ya Hazreti Ayşe validemiz. Şimdi haya etmesi gerekli olan bir kadının haya etmesi gerekli olan şeyle alakalı ayet nazil oluyor ve Allah Resulü sellem istisna tutuluyor. Pekala neden istisna ediliyor? Nikah konusunda senin için bir güçlük olmaması için diyor. Şimdi bir takım insanların bunu argüman olarak kullanıp Allah Resulü'nün işte cinsel hayatı adına böyle bir ayeti gönderme dedikleri hususun gerekçelerinden bir tanesi de bu. Nikah konusunda senin için bir güçlük olmaması için. Pekala buna nasıl cevap vereceğiz? Buna vereceğimiz cevap Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evliliklerinin siyasi boyutudur. Nitekim onun evliliklerine baktığımız zaman işte kabileleri birleştirme gibi, İslam'ın mesajını yayma gibi hem bir taraftan kültürel, bir taraftan dini, bir taraftan politik amaçları olan evliliklerdi. Bununla alakalı belki müstakil bir video çekmek lazım. Kaldı ki bu konularda çekilmiş birçok da video var. Reşit Haylamaz Hocam'ın ben bu konuda bir videosunun da olduğunu biliyorum. Kaldı ki o değil, başka insanların da başka öğretim görevlilerinde, akademisyenlerin de var. Kitaplarda da bulabilirsiniz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in evliliklerinin siyasi boyutunu o günkü toplumsal şartlarda. İşte evlilik konusunda sana bir zorluk olmaması için bu istisnayı yapıyoruz demesi belki evet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu evliliklerle gerçekleştirmeyi planlamış olduğu o toplumsal fayda adına önünü açmak düşüncesiyledir. Şimdi o zaman diyelim ki biz madem bütün bunları anlattınız, hem İslam öncesi Arap toplumundaki mehir, mehrin yeri, mehirsiz kadının yani mehir tespit edilmeden evlenen bir kadının aslında haya unsurunun yokluğu, Hazreti Ayşe'den hareketle söylüyorum bunu, şeklinde bir ithama maruz kalması. Beri tarafta mehir hakkındaki düzenlemeler, öbür tarafta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getirilen istisnalar ve hepsinden önemlisi kadının kendisini hibe etmesi kavramına bizim vermiş olduğumuz mana. Bütün bunlardan baktığınız zaman Günümüz gerçeklerini de, günümüz efendim değer yargılarını da, bu muhtevayı da bir bütün olarak düşünsek, bu ayet-i kerimeye şöyle mana versek. Mehir hakkından feragat ederek sana evlilik teklif eden, böyle desek ne olur? Yani mehir hakkından feragat ederek kendisini sana bağışlayan, kendisini sana hibe eden yerine evlilik teklifinde bulunan desek, evet, bence mesele çözülür. Bence mesele çözülür. Hatta daha ötesi var burada. Bu açıdan baktığınızda aslında kadın kendi hayatı üzerinde, kendi evlilik hayatı üzerinde söz sahibi. Düşünün, kadının ikinci sınıf bir vatandaş olduğu, bırakın böyle işte mücbir velilerle baba gibi, dede gibi, amca gibi insanların ta küçük yaşlardan itibaren zorla evlendirildiği bir varlık iken, böyle hiçbir statüsü yok iken, hiçbir şekilde kendisinin sözüne bir değer atfedilmez iken, burada kadının inisiyatif alarak kendi evlilik hayatını kendi düzenlemesi aslında bir devrim olarak bile bakabilirsiniz bu ayet-i kerimeye. Ya da toplumsal hayat içerisinde aslında kadınların statülerini geliştiren bir adım olarak da değerlendirebilirsiniz ki şahsen ben öyle değerlendirmenin doğru olacağını düşünüyorum. Pekala, neden o zaman kendisini hibe eden, bağışlayan yerine evlilik teklif eden demiyor günümüz dünyasındaki meal yazarları, özellikle Türkçe üzerinden konuşuyorum. Evet demiyorlar diyenler var, birkaç tanesinde ben gördüm o Kuran mealinde baktığım zaman, hani otuz beş kırk tane meal var ya orada. Orada gördüğüm zaman bunu diyenler var. Demeyenlerin ben şahsen şöyle düşündüklerini düşünüyorum. Hani mefhumi tercüme yapma yerine hani o sosyal arka plan şartlarını da nazar itibara alaraktan bu ayetin ihtiva ettiği anlamı tercüme etmek yerine lafzi tercümeyi esas alıyorlar. Neden? Zira Allah'ın beyanı lafzın anlamının dışına çıkmak istemiyorlar. Fakat hiç kimsenin hakkını yemek istemem. Ben oradaki meallerin toplamına baktığımız zaman da hepsi de kimisi parantez içinde, kimisi parantez içine almadan mehirsiz kelimesini mutlaka kullanıyorlar. Yani mehir hakkından feragat ederekten diyor ama mehir hakkından feragat ederek kendisini sana hibe eden dediğiniz an bu anlam oturmuyor günümüz dünyasının insanın zihninde. Onun için mehir hakkından feragat ederek kendisini hibe eden yerine mehri hakkından feragat ederek sana evlilik teklifinde bulunan demenin ben şahsen çok daha doğru bir tercüme ve bütün bu problemleri açacak bir unsur olduğunu söyleyebilirim.
Pekala, işin ayrı bir boyutu. Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yazdı. İşte bak kendi cinsel haşa ve kella, kendi cinsel hayatıyla alakalı da böyle bir beyanda bulundu diyenlere söyleyecek çok şeylerim var. Çok şeylerim ama videoyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum ama cedel yapacak olsam burada derim ki madem ki kendi cinsel hazzını merkeze alan bir saikle böyle bir şeyi yazdı diyorsunuz, o zaman sorayım. Neden çok daha önceden yazmadı da, yani gençliğinin zinde olduğu dönemlerde, hadi Hazreti Hatice validemizle evliliğinde ikinci bir eşle evliliği düşünmüyordu diyelim. Ondan sonraki dönemde hemen onun vefatından sonra yazmadı. Neden böyle bir kapıyı kendisine açmadı da tuttu ta ihtiyarlığı dönemlerinde bunu yaptı. Meşguliyetlerinden alabildiğine yoğun olduğu bir dönemlerinde bunu yaptı. Neden alanı mehir gibi bir hususla dar tuttu? Çok daha geniş bir şekilde kendisine istediğin kadınla evlenebilirsin, istediğin kadınla birlikte olabilirsin şeklinde bir beyan ortaya koymadı. Yapmayın Allah aşkına. Yani ben çok daha farklı açılardan girebilirim bu konuda da sadece burada bırakayım. Cedel yapacak olsam ilk aklıma gelen şey bu ve bunu söylerdim. Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Benim inancıma göre böyle bir şey söz konusu değil. İnanan insanların kabulüne göre böyle bir şey söz konusu değil. Dediğim gibi burada var ola gelen şeyi anlama, bir taraftan imanla bakma, öbür taraftan o toplumun sosyo-kültürel hayatına, medeni hayatına bakma, beri taraftan da mehir kavramlarının, hibe kavramlarının ifade ettiği anlamlara doğru mana verme, nüzül toplumu, nüzül şartları içerisinde mana verme, bence bu ayeti doğru anlamanın olmazsa olmaz asgari şartlarıdır. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Benim bu konuda söyleyebileceğim şeyler bunlardan ibaret. Ahzâb Suresi elliden bahset diyenlere Ahzâb Suresi ellinci ayet-i kerimeyi anlatmış olduğum, anlayabildiğim ölçüler içerisinde saygılar sunuyorum. Eleştirileriniz, katkılarınız, yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum.